Herkese merhaba. Bugünkü incelememizde hepimizi, yani ebeveynleri, öğretmenleri, yöneticileri, kısacası herkesi ilgilendiren çok hassas bir konuya odaklanacağız. Okullarımızdaki o gözden kaçan gizli güvenlik riskleri. Hadi başlayalım. Bu sözler aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Bir çocuğun gözünden bakıyoruz olaya. En sevdikleri, en eğlendikleri anlarda bile bir yerlerde bir tehlike olabileceğinin farkındalar. Bu masum ama bir o kadar da net farkındalık, konuyu ne kadar ciddiye almamız gerektiğini bize bir kez daha hatırlatıyor. Ve işte o farkındalığın arkasındaki sarsıcı gerçek. Yapılan bir araştırmaya göre çocukların yarısından fazlası, bakın tam rakamı veriyorum, %55,4'ü okulda en az bir kez kaza geçirmiş. Düşünsenize, bu neredeyse her iki çocuktan biri demek. Bu rakam artık bir istatistik olmaktan çıkmış, acil bir eylem çağrısı haline gelmiş durumda. Peki bu kazalar en çok nerede oluyor? İşte burası gerçekten şaşırtıcı. Listeye şöyle bir baktığımızda en güvenli, en kontrol altında olduğunu düşündüğümüz yerin, yani sınıfların %46 ile zirvede olduğunu görüyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bahçeden, hatta merdivenlerden bile daha tehlikeli. Nasıl olur bu? İşte bu sorunun cevabını birazdan yapacağımız okul turunda birlikte arayacağız. Yol haritamız da hazır. Şimdi hep beraber sanal bir okul turuna çıkacağız. Önce dışarıdan başlayacağız, sonra okulun içine, koridorlara gireceğiz ve en sonunda da o en çok kaza yaşanan sınıflara ve laboratuvarlara dalacağız. Her adımda nelerin gözden kaçtığını ve ne gibi önlemler alınması gerektiğini konuşacağız. Evet, turumuz başlıyor ama binaya girmeden önce öğrencilerin her gün ilk temas ettiği yerden, okulun dış çevresinden başlıyoruz. Unutmayın, güvenlik daha kapıdan girmeden başlar. Okulu çevreleyen o duvarlar ve çitler, onlar sadece bir sınır çizgisi değil, aynı zamanda bir koruma kalkanı. Duvarların ne kadar sağlam olduğu, çitlerin üstlerinin çocuklara zarar verecek şekilde sivri olup olmadığı, işte bütün bu detaylar o kalkanın ne kadar güçlü olduğunu belirliyor aslında. Ve geldik çocukların en sevdiği yere, oyun alanları. İşte burada eğlence ve güvenlik asla birbiriyle yarışmamalı, tam tersine kol kola yürümeli. Yere düştüklerinde darbeyi emecek bir zemin, farklı yaş grupları için ayrılmış alanlar ve tabii ki ekipmanların düzenli bakımı. Bu basit önlemler, oyun saatlerinin sadece eğlenceli değil, aynı zamanda güvenli geçmesini sağlıyor. Spor sahaları demek, yüksek enerji demek. Bu da doğal olarak daha yüksek risk anlamına geliyor. Yere sağlam sabitlenmemiş bir kale direği, zemindeki küçük bir çukur ya da fark edilmeyen bir rögar kapağı. Bunların hepsi, inanın, küçücük bir anlık dikkatsizlikle çok ciddi yaralanmalara neden olabilecek potansiyel tehlikeler. Dışarıdaki turumuzu tamamladık. Şimdi okulun içine, her gün yüzlerce öğrencinin koşturduğu o hareketli damarlara, yani koridorlara ve merdivenlere giriyoruz.
Hatırlarsanız kazaların en sık yaşandığı ikinci yer merdivenlerdi. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Burası aslında çözümü en basit olan yerlerden biri. Kaymaz zeminler, her basamağın ucuna çekilecek o basit bantlar ve koridorlara sağa sola atılmış eşyalardan arındırmak gibi uygulaması çok kolay önlemler bu oranı ciddi şekilde düşürebilir.
Ve şimdi asla ama asla taviz verilmemesi gereken bir kurala geldik. Acil çıkış kapıları. Şunu net olarak söyleyelim. Önü eşyalarla dolu, zincirlenmiş ya da kilitli bir acil çıkış kapısı bir kapı değildir. O bir tuzaktır. Güvenlik uzmanı Ramazan Aydın'ın bu sözleri bir önceki slayttaki kuralın neden bir yönetmelik maddesinden çok daha fazlası olduğunu bize çok acı bir şekilde gösteriyor. Bu basit bir ihmal değil, bu doğrudan hayatla oynamak demek. Bu görüntü durumu daha net anlatamazdı herhalde. Solda hayat kurtaran bir yol var, sağda ise ölümcül bir engel. Okullarımızdaki, yurtlarımızdaki bütün çıkışların soldaki gibi olduğundan emin olmak bir tercih değil, hepimizin ortak ve en temel sorumluluğu. Ve şimdi geldik turumuzun en kritik noktasına. Öğrenimin kalbinin attığı yerlere, sınıflara, laboratuvarlara. Peki en güvenli sandığımız bu alanlar neden kaza listesinin en başında yer alıyor?
İşte o sorunun cevabı aslında bu küçük detaylarda gizli. Çünkü tehlike her zaman büyük ve görünür olmak zorunda değil. Deprem anında devrilebilecek sabitlenmemiş bir kitaplık, kontrolsüzce sonuna kadar açılan bir pencere, ayağa takılabilecek basit bir kablo ya da korumasız bir priz. Sınıfları tehlikeli yapan şey, günlük hayatın bir parçası sandığımız bu gözden kaçan detayların bir araya gelmesi.
Tabii ki fen laboratuvarları ve atölyeler gibi özel alanlar çok daha katı kurallar gerektiriyor. Bu gördüğünüz 4 adımlık protokol temel bir yol haritası aslında. Kimyasalların doğru saklanması, koruyucu ekipmanların eksiksiz kullanılması, deneylerin mutlaka öğretmen gözetiminde yapılması ve atıkların güvenli bir şekilde imha edilmesi. Bu adımların her biri hayati önem taşıyor. İncelememizin sonuna yaklaşırken odağımızı artık belirli tehlikelerden daha büyük bir resme çevirelim. Çünkü asıl mesele bir listedeki maddelere tek tek tik atmaktan çok daha fazlası. Bu bir zihniyet meselesi, bir kültür meselesi. Ve işte en başta duyduğumuz o çocuğun sesine geri dönüyoruz. Bu cümle anlattığımız her şeyi bir döngüye oturtuyor aslında. Güvenlik sadece yetişkinlerin omuzlarındaki bir yük olamaz, olmamalı. Bakın, güvenli bir okul yaratmak tek bir kişinin yapabileceği bir şey değil. Bu tam bir ekip oyunu. Yöneticiler planı yapıyor, kaynağı buluyor, öğretmenler o planı sınıfta hayata geçiriyor, ebeveynler evde kuralları pekiştiriyor ve en önemlisi öğrenciler. Onlar da gördükleri bir tehlikeyi, sallanan bir korkuluğu, kırık bir salıncağı çekinmeden bildirme cesaretini göstermeli. İşte güvenlik kültürü dediğimiz şey tam da bu küçük ama inanılmaz önemli adımların birleşimiyle oluşuyor.
Ve bu incelememizi sizi düşünmeye ve belki de harekete geçmeye davet eden bir soruyla bitiriyoruz. Kendi çocuğunuzun okulunu ya da çalıştığınız kurumu bu gözle hiç değerlendirdiniz mi? Sizin okulunuzun güvenlik karnesi nasıl görünüyor? Çünkü çocuklarımızın güvenliği hepimizin en önemli önceliği ve bu öncelik sürekli dikkat ve çaba gerektiriyor.